Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşe Bismillahirrahmanirrahim diye diye gidiyor. Korku yürüyüşü dedikleri Thrill Walk çok etkileyici.
Cabo, rede, não sei o quê. Não acontece nada, só morre.
Korkuyor musun?
Ah, se um de nós caiu, eu pulo.
Ayşe can çekişiyordu. Hadi bana tutun, beni takip et öyleyse. Gel.
Ben yandan takip edeyim seni. Adam, kadın da çok korkuyor.
Gel buraya çıkamaz mısın? Bravo Ayşe, ben çekiyorum seni. Çok iyi gidiyorsun. Yalnız merdivenden inmek biraz daha beni şey yapıyor. Heyecanlandırıyor.
Super tranquilo.
Ah, o cara entrou com você, apareceu na foto ele.
Arkadaşlar çok sevdiğimiz Schilthorn'u gezdik. Şimdi e, Fransa'ya doğru yola çıkıyoruz maalesef. Son günümüz bugün. E, dönüşte Lozan, Lozan şehrine, Lozan şehrine uğramaya çalışacağız.
Lozan.
E, bakalım orada neler görebileceğiz. Zamanımız olursa Cenevre'ye de uğramaya çalışacağız. Ama biraz zor görünüyor. Bakalım e, Lozan'da neler varmış. Böyle bir yüzeysel gezer artık döneriz.
Evet.
Ama Schilthorn çok güzeldi. Oraya çıktığınızda e, satın aldığınız teleferik kartıyla birlikte e, başka alanlara da çıkabiliyorsunuz. Ama biz e, sadece e, korku yürüyüşü olan kısma çıktık.
Evet, onu çok merak ediyordum.
E, aslında bir üst tarafında da James Bond filminin çekildiği e, alan vardı. E, oraya gitme gereği duymadık. E, Mürren'deki diğer e, çıkabileceğimiz yerlere de gitmedik. Çünkü herhalde oralar biraz daha dağ köy gezisi tarzındaydı. Biz tercih etmedik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz gerçekten çok memnun kaldık.
Aynen.
İsviçre gerçekten çok güzel bir ülkeymiş. Umarım hepiniz gezme fırsatı elde edersiniz. Şimdilik hoşça kalın. Belki e, Lozan'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Dinleme tesisinin de böylesi. Evet, şimdi şöyle.
Aynen, çok güzel.
Arkadaşlar, eee, çok trafik vardı. Bir üç saatlik yolculuğun ardından eee, Lozan'a vardık. Burası hemen öncesinde Lavaux diye bir yer. Eee, UNESCO Dünya Koruma eee, alanıymış. Şarap, üzüm bağlarıyla ünlü. Gördüğünüz gibi şu alan biraz güneş engel oluyor olabilir. Ama gördüğünüz her yer üzüm bağı. Ve aşağıda inanılmaz bir göl manzarası. Karşıda dağlar. Bakın şu karşı tarafa. Şöyle biraz yakınlaştırabilirsem. Buralar hep üzüm bağı. Gayet güzel. Şöyle geniş açıyla göstereyim.
Gerçekten çok güzel. Biraz güneş gözlerimi kamaştırıyor. Ama siz ne göstermek istediğimi eminim anlıyorsunuz. Gerçekten harika. Yolunuz buralara düşerse bence burayı da ziyaret etmeden geçmeyin. Şimdi şehrin merkezine doğru ineceğiz. Sonra görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Lozan'dayız. Ee, akşam oldu ve bizim enerjimiz sıfır. Gerçekten çok yorulduk. Çok yoğun bir tempoyla gezdik. Yani her yeri görelim, her şeyi değerlendirelim diye kendimizi yorduk ama buna değdiğine inanıyoruz.
Evet, gerçek. Ama evet, çok iyiydi. Çok güzeldi.
Ee, Lozan'da üzüm bağlarını gezdikten sonra sadece bir yemek yeme fırsatımız oldu. Bir Türk restoranı bulduk, çok şıktı. Ee, şimdi onu yedik.
Adı İstanbul.
Evet, adı İstanbul.
Tavsiye ederiz yani.
Ee, tam olarak yerini bilmiyorum ama e, merkezi bir yerde metro istasyonu falan vardı tam karşısında.
Aynen.
Yolunuz düşerse e, Google'dan aratıp e, gidip orada bir şeyler yiyebilirsiniz.
Hatta aşağı linki e, yazabiliriz adresini de.
Evet, videoya eklemeye çalışırız. Ee, varışımız yaklaşık saat gece bir gibi evimizde olacağız. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Aynen.
Umarız bundan sonra daha fazla videolarla e, karşınızda oluruz.
Karşınızda oluruz. Umarım çok beğenirsiniz. Ee, detaylı bir şekilde e, video çekmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz.